Merhaba arkadaşlar. Bugün ekonomik konuları bir kenara bırakıp yapay zeka dünyasına dalıyoruz ve inanılmaz bir konuyu masaya yatırıyoruz. Yapay genel zeka, yani Artificial General Intelligence. İnsan gibi her şeyi yapabilen bir makineyi hayal edin. xAI ve OpenAI bu yarışta neler yapıyor? Sam Altman son günlerde neler söylüyor? A G I hayatımızı nasıl dönüştürecek? Çipler neden bu kadar kritik? Çin mi önde yoksa A B D mi? Günlük hayattan örneklerle merakınızı ateşleyecek bir şekilde anlatacağım. Bu teknoloji market alışverişinizden iş hayatımıza, sağlığımıza kadar her şeyi değiştirebilir. Sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlayalım. A G I nedir ve hayatımıza nasıl dokunacak? A G I insan zekasını taklit edebilen, her alanda öğrenip problem çözebilen bir makine. Günümüz yapay zekaları, mesela telefon asistanları sadece belli görevler yapar. Mesaj atar, müzik çalar, hava durumu söyler. A G I ise tam bir süper yardımcı. Sabah kahvaltı ne yapsam dersen dolabındaki yoğurt ve muzla sağlıklı bir smoothie tarifi önerir. Üstüne bunu iç, enerji patlaması yaşarsın diye espri yapar. Öğlen iş yerinde patron acil sunum lazım der. Paniklersin. A G I on dakikada grafikler, metinler, her şeyle şahane bir sunum hazırlar. Patronun ağzı açık kalır. Akşam arkadaşlarla buluşacaksın. A G I bu film harika, bu film harika, bilet alayım mı der. Trafik sıkışırsa alternatif rota bulur. Evde su ısıtıcın bozulursa fişi kontrol et yoksa tamirci çağır diye yol gösterir. Yani A G I en yakın dostun gibi her an yanında, her sorunu çözer. Bu neden önemli? A G I hayatı kökten değiştirebilir. Hastanelerde kanser gibi hastalıklara çare olacak ilaçlar tasarlar. Okullarda her öğrenciye özel ders verebilir. Trafik sorunlarını sıfıra indirebilir. Nisan iki bin yirmi beşte teknoloji uzmanları A G I'nin bu etkilerini tartışıldığını söylüyor. Ancak riskler de var. A G I o kadar zeki olabilir ki garsonluk, muhasebecilik, hatta bazı doktorluk işlerine devralabilir. Nisan iki bin yirmi beşte yapılan araştırma küresel iş gücünün yüzde yirmisini otomasyondan etkileyeceğini öngörüyor. Kötü niyetli bir A G I'yi ele geçirirse, mesela herkesi izleyen bir sistem kurarsa A G I hem müthiş bir fırsat hem de ciddi bir sorumluluk. A G I'yi ele geçirirse, mesela herkesi izleyen bir sistem kurarsa, A G I hem müthiş bir fırsat hem de ciddi bir sorumluluk. Hayatımızı kolaylaştırabilir ama kontrol edilmezse başımıza dert açabilir. Örneğin bir gün A G I size bu kıyafeti soğuk suda yıka derken aynı anda bütçenizi planlayıp tatil önerisi yapabilir. Ama bu güç yanlış ellerde olursa, işte bu yüzden A G I'yi herkesin bilmesi gerekir. xAI, OpenAI ve Sam Altman'ın vizyonu. xAI, Elon Musk'ın yapay zeka şirketi. A G I'yi insanlığı evreni anlaması için bir anahtar görüyor. Mesela uzayda koloniler kurmamıza yardım edebilir ya da iklim değişikliğine yenilikçi çözümler bulabilir. En büyük kozları Colossus adında dev bir bilgisayar. Nisan iki bin yirmi beşte bu makineyi büyüttüler. İçinde bir nokta iki milyon süper hızlı Nvidia çipi koydular. Bu Dünyanın en güçlü bilgisayarlarından biri. Bir saniyede koca bir kütüphaneyi okuyup özetleyebilir. xAI'nin Grok modeli şimdiden faydalı. Evde nasıl tasarruf yapayım dersen L E D lamba al, fişleri çek gibi pratik öneriler sunuyor. Hafta sonu ne yapsam dersen piknik yap, şurası sakin diyor. Ama asıl hedefleri A G I. Musk bu teknolojinin tehlikeli olabileceğini düşünüyor. Herkese açık paylaşılırsa kötü niyetli kişiler kullanabilir. Bu yüzden temkinli ilerliyor. OpenAI ise ChatGPT ile dünyayı salladı. Nisan iki bin yirmi beşte sekiz yüz milyon kişi ChatGPT kullanıyor. Bu dünya nüfusunun yüzde onu. Yeni modeli G P T dört buçuk akıl almaz işler yapıyor. Tatile nereye gitsem dersen uçak biletini, valizini, listesine kadar planlıyor. Annem için hediye ne alsam dersen bütçen iki bin lira olsun. Bu atkıyı al diyor. OpenAI A G I'nin herkese fayda sağlamasını istiyor. Ama dikkatli. Modelleri aylarca test ediliyor. Çünkü bir hata büyük bir sorun yaratabilir. Sam Altman Nisan iki bin yirmi beşte A G I on yılda hayatımızda dedi. Hastalıkları tedavi, eğitimi kişiselleştirme gibi hedefleri var. Ama uyarıyor. Sadece zenginler kullanırsa eşitsizlik olur. Sadece zenginler kullanırsa eşitsizlik artar. Kontrol olmazsa özgürlükler kaybolabilir. Mesela bir hükümet A G I ile herkesi takip ederse A G I insanlığın en büyük icadı olarak görülür ama xAI ve OpenAI farklı yollardan da olsa geleceği değiştirecek. Çiplerin gücü ve Çin-A B D yarışı. A G I için dev bilgisayarlar lazım ama bunların kalbi çipler. Çipler A G I'nin beyni gibi. xAI'nin Colossus'u bir nokta iki milyon Nvidia çipi kullanıyor. OpenAI de aynı çiplerle çalışıyor. Neden kritik? A G I aynı anda binlerce işi yapmalı. Sabah ne pişirsem dersen A G I tarif önerirken market fiyatlarını kontrol eder. Akşam planınızı hatırlatır. Çocuğunuzun ödevine bakar. Bu müthiş bir hesaplama gücü demek. Ama sorun var. Çipler pahalı, az ve enerji canavarı. Nisan iki bin yirmi beşte Nvidia talebin karşılanmadığını söyledi. Bir süper bilgisayar bir mahallenin neredeyse bütün elektriğini yutar. A B D, xAI ve OpenAI ve Google ile önde. Nvidia çip pazarının yüzde seksenini kontrol ediyor. Bir çip araba fiyatına satılıyor. OpenAI Nisan iki bin yirmi beşte kırk milyar dolar topladı. xAI'nin Colossus'u rekor kuruyor. Ama Çin boş durmuyor. Ocak iki bin yirmi beşte ChatGPT'yi geçti. Hem de yarı fiyatla. Çin'in avantajı devletin milyarlarca dolar desteği ve bir nokta dört milyarlık insan verisi. Mesela telefon hareketleriyle yapay zekayı güçlendiriyor. A B D Çin'e çip satışını kısıtlıyor. Ama Çin Huawei'in Ascend çipleriyle karşılık veriyor. A B D şu an lider ama Çin'in hızı korkutucu. Bu sadece teknoloji değil, küresel güç yarışı. A G I ne kadar yakın ve ne getirecek? A G I'nin yüzde otuz beşi yüzde ellisi neredeyse tamamlandı. ChatGPT gibi modeller konuşuyor, yazıyor, hesap yapıyor ama insan gibi hayal kuramıyor. Duygularını anlatamıyor. Sam Altman Nisan iki bin yirmi beşte on yıl içinde A G I burada dedi. Yeni çipler, kuantum bilgisayarlar bu süreci hızlandırabilir. on yıl önce telefonlar bu kadar akıllı değildi. Şimdi neler yapıyor? A G I gelirse ne olacak? Faydaları: hastanelerde kansere çare bulunabilir. Okullarda her öğrenciye özel ders verilebilir. İş yerinde raporlar Saniyede hazırlanır. Bu ay ne harcadım dersen A G I bütçeni planlar, tasarruf önerir. Riskler ise iş kayıpları, garsonluk, muhasebecilik biter, eşitsizlik, kötü niyetli kullanım, örneğin gözetleme sistemleri. Nisan iki bin yirmi beşte yapılan bir araştırma iş gücünün yüzde yirmisini otomasyondan etkileneceğini söylüyor. Altman eşitsizlik artarsa kaos olur diyor. A G I mucize de olabilir, tehlike de. Kontrol şart. Son gelişmeler ve geleceğe bakış. Nisan iki bin yirmi beşte A G I için hareketli bir aydı. xAI Colossus'u büyüttü. Memphis'ten Nevada'ya yeni merkezler açtı. OpenAI kırk milyar dolar topladı. üç yüz milyar dolar değerle rekor kırdı. Çin'in DeepSeek'i ChatGPT'yi geçti. App Store'da zirvede. Sam Altman herkese açık A G I çıkışı tartışma yarattı. Bazıları herkese faydalı derken diğerleri kontrol kimde diyor. Musk Şubat iki bin yirmi beşte OpenAI'yi almaya çalıştı. Ama fiyatı fiyat değeri ama reddedildi. xAI ile rekabet kızışıyor. Avrupa Nisan iki bin yirmi beşte A G I için sıkı kurallar koydu. Sıkı kurallar koydu. Gelecekte ne olacak? A G I on yıl içinde evimize girebilir. Sabah hava soğuk, mont giy der, akşam bu diziyi izle diye öneride bulunur. Ama yanlış ellere düşerse dünyayı karıştırabilir. Nisan iki bin yirmi beşte konferanslarda etik kullanımı konuşuluyor. Kurallar koyalım deniliyor. Mesela A G I bu ilacı al dese ona nasıl güveneceğiz? A G I insanlığın büyük adımı olabilir ama doğru adım atılmalı. Evet, söylediğimiz gibi A G I insanlığın en büyük adımı olabilir. Hem müthiş bir şey hem de düşündürücü. xAI, OpenAI, çipler, Çin, A B D yarışı derken teknoloji sürekli katlanarak artıyor. Siz A G I'yi hayat, sizce A G I hayatı güzelleştirir mi? Risk mi getirir? Çin mi kazanır? A B D mi? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Videoyu beğenin, abone olun, zilini açın. Teknolojinin nabzını tutun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.